Merhaba arkadaşlar. Bugünkü blokflüt parçamız bizim oralardan, Trabzon'dan. Ben de Trabzonluyum. Maçka Yolları diyoruz. Hemen bakalım notalarımız nelermiş. 4 vuruşluk bir sol ile başlıyor. Sol, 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 fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, re. Sol, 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 fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, re. Fa, mi, fa, mi, re, do, sol, es, fa, mi, fa, mi, re, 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 es, fa, mi, fa, mi, re, do, sol, es, fa, mi, fa, mi, re, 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 es. Hadi çalalım bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmuyoruz.